Selamünaleyküm. Bugün günlerden dokuz Haziran iki bin yirmi dört. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Burası başkent Enjemi'ye iki yüz kilometre uzaklıktaki Dokeri köyüdür. Bu köyde üç yüz elli kişi yaşamaktadır. Bu su kuyusunu açtıran Arif ve Aysel Kılıç kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Dost Eli ailesi olarak kendilerine teşekkür ederiz. Ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayretleri bizim bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Arif, Aysel Kılıç kardeşlerimizin su kuyusunu açmak için Çatlı kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbim bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizin hayrını sen kabul eyle. Kendisine, ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık ve afiyet nasip eyle inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. El Fatiha. Haç.